Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd ve şükürler din gününün sahibi, alemlerin Rabbi olan, eşi, benzeri, ortağı olmayan, sadece tek olan her şeyin sahibi Allah'a mahsustur. Biz, sen kendini nasıl övdüysen o şekilde övüyoruz. Nelerden tenzih ettiysen o şekilde her şeyden tenzih ediyoruz. İlahımız, Rabbimiz, Allah'ımız, yaratıcımız, her şeyimiz sensin Allah'ım. Aldığımız nefes senden, atan kalbimiz senin izninle atıyor. Nazımız sanadır Rabbim. Her ne kadar günahkar olsak da senin sonsuz merhametine sığınarak huzuruna gelip el açıyoruz. Sen Rabbimiz, bize göndermiş olduğun elçin, peygamberin, Habibin, gözümüze ve gönlümüze nur olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bütün salatü selam Davudi bir ses, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın samimiyeti, Hazreti Ömer'in cesaret timsali, Hazreti Osman'ın örnek olan hayasıyla, Hazreti Ali'nin ilim deryasıyla, Veysel-i Karani'nin aşkı ile, Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe, Hazreti Fatıma'nın ve bütün annelerimizin iffetiyle söylüyorum. Bütün salatü selam onun, ailesinin ve ashab-ı güzinin üzerine olsun. Allah'ım, sen onlardan razı ol ve bizleri onların yollarından ayırma. Onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den yoldaş ve arkadaş oldular. Her şeyi yaşayarak gördüler. Onların şefaatlerine nail eyle. Allah'ım, vatanı için, dini için, bayrağı için, namusu için, birlik ve beraberliğin daimi için nöbet tutan, savaşan, cephede olan bütün asker ve polis, güvenlik kuvvetlerimizi muhafaza eyle. Sen Hafız isminin hürmetine koru Allah'ım. Sen onları ve bizleri yolundan ayırma.
Allah'ım, bu yolda şehit olan kullarının kabirlerini nur, cennet bahçesi eyle, derecelerini âli eyle, bizleri de şehadet ile son nefesimizi vermeyi nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, senin inayetin yardımın ile olmazsa biz hiçbir şey yapacak güçte değiliz. Sen bizleri iki cihanda mamur eyle, razı olduğun kullarından eyle. Allah'ım, dünyada sana ulaşacak ameller yapmada bizlere yardımcı ol. Yol belli ve doğru. Bizim rehberimiz Kur'an ve sünneti anlamayı, yaşamayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Ey Rabbim! Biz şehadet ederiz ki senden başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederiz ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve Resulündür. Allah'ım, en güzel isimlerinin hürmetine istiyoruz. Azametin ve yüceliğin hakkı için, merhamet sahibi olduğun için senden istiyoruz. Senden başka ilah yoktur. Sen bizleri affeyle Allah'ım. Ya Rabbim, amel defterini sağ tarafından alan kullarından eyle. Dünya ve ahirette ayaklarımızı dini mübin İslam üzerine sabit kıl ve yardımını hiçbir zaman üzerimizden eksik eyleme. Allah'ım, bizden önce gerçek hayata varanlara rahmet eyle. Kabir ve cehennem azabından muhafaza eyle. Bizleri ve onları cennette cemalin ile şereflendir. Zalim, münafık, asi, kafir topluluklarına hidayet ver. Olmuyorsa sen onların musibetlerini, şerlerini, zulümlerini bütün Müslüman ülkelerinden al ve muhafaza eyle. Kendi başlarına çevir Allah'ım. Onları zulümleri sebebiyle kahru perişan eyle. Ya Rabbim, Müslüman olarak dünya hayatına verdin. Müslüman olarak doğduk, büyüdük ve yaşıyoruz. Senin istediğin kulluk bilinci, idraki ve yaşantısıyla ömrümüzü tamamlamayı biz Müslüman kullarına nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, bizleri affedecek o kadar çok ve kolay sebep ameller var ki bunları yapıp affına ulaşmayı bizlere nasip eyle. Mağfiretine sığınıp senden istiyoruz Allah'ım. Azametine hiçbir şey zor gelmez. Sen ol dersin oluverir. Sen bizler için en iyi ve güzel olan şeylere ol de Rabbim.
Sen ol de biz huzur bulalım. Bedenimizle huzura erelim. Ruhumuzun miracı sen ol Allah'ım. Sen ol de biz mutlu olalım. Mutluluk yaşamımız sana bağlı. Sen ol de biz kimseye muhtaç olmayalım Rabbim. Rezzak olan sensin. Rızka, yaşama, hayata kefil olan ancak sensin. Sen emanetlerin emin olansın. Her şeyimizle kendimizi sana emanet ettik. Bizleri rızıksız bırakma Allah'ım. Bizleri yalnız bırakma Allah'ım. Biz senin bizleri affetmen umudu ile ayaktayız Allah'ım. Sen ol de biz itaat ve ibadetlerimizi yapmak için güç, kuvvet, istek bulalım. Senin affettiğin kullarından olma ümidi ile sana teslim olmuş kullarından eyle. Bizlere namaz zikri, Kur'an zikri, ilim aşkı, oruç ibadeti, kalplerin pasını alan seni zikretmek amelini ver. Bunlarla amel edip sana ulaşan kullarından eyle. Bizleri doğru yoldan ayırma. Sen ol de biz nefsimizi ve şeytanın vesvesesini verdiğin güç ile yenelim. Biz nefsi emmarede günah deryasına dalmış kullarınız. Nefis her kötülüğü yapmamızı istiyor, şeytan buna destek çıkıyor. Sen bizim hata ve günahlara düşmekten muhafaza eyle. Senin bize öğrettiğin gibi nefsi mutmainne olup razı olduğun kulların zümresiyle cennetine bütün sevdiklerimizle birlikte ilhak eyle. Sen ol de senden başkasına el açmayalım Allah'ım. Sen bizim ilahımız ve Rabbimizsin. En güzel esmalar senin, biz de bu esmalar ile senden istiyoruz. Bizi bizle bırakma, bizi yalnız bırakma Allah'ım. Sen ol de çünkü her şey senin izninle olur. Her şey senin kudretinle olur. Her şey senin isteğinle olur. Bütün her şeyin yaratıcısı sensin Allah'ım. Hayatın başlangıcı, devamı, bitimi senin izninledir. Güzel yaşayıp sana güzel bir kul olarak gelmeyi biz kullarına nasip eyle Allah'ım. Bizleri zor şeylerle, dünya tamahıyla imtihan etme. Kaldıramayacağımız yükü bizlere yükleme Allah'ım. Olan yükümüzü en hafifine çevir Allah'ım. Bizlere sağlık, afiyet ver. Bizlere huzur ver, afiyet ver. Bizleri iki cihanda mesut olan bahtiyar kullarından eyle.
Allah'ım, Kur'an'ın hakkı için, gözü yaşlı gönlü temiz kulların hakkı için, günahsız çocukların hakkı için, dostlarının hürmetine, sevdiklerinin hürmetine, Habibinin hürmetine Allah'ım, ibadet ve dualarımızı kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.